Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum sizlere. Ee, katı yakıtlı kalorifer kazanlarında, manuel kazanlarda e, ben size daha faydalı kalorifer kazanı, manuel kalorifer kazanı nasıl kullanılır onu anlatmaya çalışacağım. Manuel kalorifer kazanlarında sizlere tavsiyem kazanı sabah akşam ayrı ayrı yakıt geçtikçe tutuşturmak yerine kış boyu kazanı söndürmeden yanmaya devam ettirebilirseniz hem daha iyi ısınırsınız hem de daha az yakarsınız. Şimdi yakıt geçtiği zaman vatandaşlar, birçok vatandaş ne yapıyor? Yakıt geçiyor, tekrar soba gibi vatandaş kazanı yenikten kayıtlayıp yakıyor. Tabi bu arada ne yapıyor? Mevcut ısınmış su, daha önceki ısınmış su soğuyor, tesisat suyu soğuyor, bina soğuyor. Şimdi kazan bunu ikinci bir enerjiyle ısıtmaya çalıştığı zaman ne yapıyor? İkinci bir enerji harcayarak da hem binayı ısıtıyor, hem kazan suyunu hem tesisat suyunu ısıtıyor. Burada yani ciddi bir oranda yakıt sarfiyatı fazladan yakmanıza sebebiyet veriyor. Benim size tavsiyem hiç kazanı söndürmeden yanmayı devam ettirebilmeniz. Tabi bazı kazanlarda yanmayı devam ettirebilecek ızgara sisteminde bazı etkenler yetersiz kaldığı için vatandaş ne yapıyor? Sürekli soba gibi kazanı yenikten yakıp tekrar ısınmayı yenikten başlatıyor. O tip kazanlarda sistem mecburen sabah akşam soba gibi kayıtlayıp yakmak zorunda kalıyorsunuz. Zümrüt ısı kalorifer kazı, manuel kalorifer kazanlarında ise ızgara sistemimizde hem eleme hem boşaltma sistemi olduğu için yani vatandaş dikkatli bir şekilde kullanacak olursa, kazanı kullanacak olursa kış boyu kazanı hiç söndürmeden yanmaya devam ettirebilir. Başta zümrüt ısı kalorifer kazanının içerideki ızgaraya seri bir eleme hareketi veren ızgara kolu var. Aynı zamanda boşaltma yapan aynı zamanda kolumuz var. Aynı işlemi bir arada yapıyor. Burada kazanımız yanarken ateş geçmeden ne yapıyoruz? Izgara kolumuzu bu şekilde seri bir şekilde seri bir şekilde salladığımız zaman e, yanan ateşin külleri aşağıdaki tavaya boşalmakta. Izgara üzerinde yanmalı kömür ve korlarımız kalıyor. Bu yanmalı kömür ve korlarımızı otuz beş binliğe kadar olan kazanlarımızda mevcut ateşi arkaya doğru bu şekilde gelberi aletiyle topluyoruz ve ön tarafa taze yakıt ilavesi yaparaktan kış boyu söndürmeden yanmaya devam ettirebiliyoruz. Onun üstü kırk beş binlik kazanlarımızda ise mevcut ateşi bu şekilde öne doğru çekerekten arka tarafa yakıt ilavesi yaparaktan kazanımızı kış boyu söndürmeden yanmaya devam ettirebiliyoruz. Bu şekilde kullanırsanız hem daha iyi ısınırsınız, aynı zamanda daha az yakarsınız.
Ve burada yine ekranımızı anlatmaya çalışacağım. Ekranımızı kazan çalışırken hiçbir zaman kapatmayın. Kazan soğuduğu zaman içeride bir kıvılcım ateş olacak olursa fiş çekilirken ısınan su hararet yapar ama burada e, fiş takılırken kazan kapalı dahi olsa bile e, sadece e, otuz dereceye geldiği zaman sirkülasyon pompası kendiliğinden çalışıyor. İçeride hararet olmasını engelliyor. Tesisata sıcak suyu tekrar gönderiyor sistem. Aynı zamanda kış günleri de hava sıcaklığı beş dereceye düştüğü zaman don tehlikesine karşı ne yapıyoruz? Sirkülasyon, sirkülasyon pompasını tekrar kazan çalıştıraraktan, ekran kartımızı çalıştıraraktan tesisattaki donu engelliyoruz. Devamında e, burada e, ekranımızı şu şekilde açıyoruz. Burada ben size sıcaklığı gösteriyorum. Bu oklarımızla aşağı yukarı basaraktan istediğimiz sıcaklığı ayarlayabiliyoruz. Devamında sistem kendiliğinden istediğimiz sıcaklığı ayarladıktan sonra okeyliyor sıcaklığı. Devamında fan hız ayarımızı yine aşağı yukarı oklarla istediğimiz hız ayarına getirerekten fanın hız ayarını ayarlayabiliyoruz. Sizlere tavsiyem burada bizim fan hız ayarımızda gördüğünüz gibi altıya kadar fan hız ayarımız var. Sizlere tavsiye bu fan hız ayarını yani iki veyahut da üçte kullanırsanız bacası kaybı olmayacağı için daha az yakarsınız, daha iyi ısınırsınız ve sizlere iyi günler diliyorum.